Merhaba arkadaşlar. Bugün babamın yavrularını çıkarttım gördüğünüz üzere. Babamın kümesindeyiz ve yeni yer yapmış kendine gördüğünüz üzere böyle. Bakın burada arkadaşlar şifa dedi kuşlarımıza. Kuşlarım hastalanmış bazıları. Görüyorsunuz burada yavrularımız çıkmış. Araplardan çıkan yavru. Burada mavilerimiz var. Burada dumanlılarımız. Gördüğünüz gibi burada çiçekleri falan var. Gel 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 gel. Bakın burada babam kuşları hedefe alıştırmış. Gel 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 gel. Kuşlar şu an toprak yiyor. Şuraya çıkarayım hedefe. Geç hedefe geç. Biz arkadaşlar gördünüz. Kuş dediğiniz böyle olacak. Bir tane de babamın kuşu uçuyor şu an. Bakın gördüğünüz üzere kuş uçuyor. Gel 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 gel. Arkadaşlar görüyorsunuz. Kuşları yavrular hedefe sermiş. Kuşlar daha çok küçük arkadaşlar. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Kuşlar burada. Gel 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 gel. Kuşları hedefe çıkarayım ben. Bunlar çok küçük yavru arkadaşlar bunlar. Buranın yavruları. Bunlar da uçurmaya başlayacak baba. Kuş hala inemedi şu an havada. Kaybolup kaybolup duruyor. Göreyim bir daha pırıltı vereceğim insin yere. Ben de bu arada kümesi göstereyim böyle. Görüyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere durumlar böyle. Kuş hala uçuyor.
Buraya yeni yemlikler koymuş babam. Kuşlar hedefe çıkıyor. Burada arkadaşlar çok kedi var, o yüzden korkuyorum. Kuşları falan alır diye. Aha, evet arkadaşlar kuş şu an oraya doğru gitti. Şuraya doğru gitti. Kuş inmeye gelsin, ben videoyu başlatayım arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar kuş geldi. Görüyorsunuz. Nasıl oynuyor. Takır takır oynuyor. Kuş sadece bayağı oyuna düşmüş, görüyorsunuz. Hala oynuyor, inmeye çalışıyor. Gel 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 gel. Hala oynuyor havada şu an kuş. Evet, inişe geldi. Ayaklarını açtı, iniyor. Görüyorsunuz daha kuş çok küçük arkadaşlar. İndi arkadaşlar. Kuş daha yeni başlıyor. Evet arkadaşlar, şöyle bir kısa video çekeyim dedim. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay. Diğer videoyu merak edin arkadaşlar. Çok güzel bana kuşlar geldi. O öbür videoda paylaşacağım. Bay bay.